Çocuklar. Çocuklar. Kapıya biri vuruyor.
Kim?
Bilmiyorum ama değişik birisi. Ben tanımıyorum.
Hırsız.
Bilmiyorum ki.
Anne bunu biliyor musun? Anne bunu biliyor musun?
Ne o?
Aa, oyuncak adamda e, izin aldım. Kaskaya izin verdi. Ama hırsız gelirse bize hemen onu at dedi.
Aa, olur mu oğlum hiç öyle şey ama bilmiyorum, çok değişik birisi.
Evet.
İlk defa gördüm ben böyle birisini. Ne yapacağız?
Anne.
Çınar ne yapacağız?
Anne kapıyı aç açacağım.
Korkar mı ondan Çınar?
Hı hı. Hayır.
Yok canım.
Bak benim bir planım var.
Neymiş?
Bak. Aa, önce dur. Bak. Gel.
Hii. Çınar, Mert kapıya vuruyor. Mert, Mert kapıya vuruyor. Mert ne yapıyorsun? Mert bu dağınıklıkta ne arıyorsun acaba?
Kaplan alacağım.
Kaplan mı?
Ben kaplan.
Oğlum onu ne yapacaksın onu?
Yasları koyacağım sana atacağım.
Oğlum saçmalama. Ay çabuk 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 çabuk.
Anne orada.
Kapat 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 kapıyı.
Koydum onu.
Ay ne yapacağız şimdi?
Ya anne çiçeğimi görmeye geldi.
Ne yapacağız? Ne?
Çiçeğimi almaya geldi.
Seni almaya mı geldi? Ey Çınar, ne yapıyorsun ya?
Ben arkamda duyuyor.
Oğlum gel.
Anne geliyor.
Kapat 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 kapat.
Düştü.
Düştü mü?
Evet bu tenis denemiştim.
<laughs>
Bak böyle.
Allah. <laughs> Çınar, Çınar hareketlere bak. <laughs>
Sana düştü.
Ya değişik hareketler yapıyorsunuz. Ne yapacağız? Polis arayalım mı?
Anne hayır.
Anne.
Şöyle.
<gasps> Çocuklar, Mert. Bak kapıyı zorluyor. <gasps> Kapıyı zorluyor. Ne yapalım? Bence biz buradan kaçalım.
Bir kapıyı çekiyor.
İçeri saklan. İçeri saklan Çınar. Çınar.
Evet evet çok doğru fikir.
Ah, Çınar, Çınar Mert kapıyı açtı. Kaç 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 kaç. Koltuğun arkasına, koltuğun arkasına geçin, koltuğun arkasına.
Anne benim odama.
Çabuk, çabuk, çabuk buraya geçelim.
Benim odamda bir suya var.
Tamam. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Çocuklar.
Anne gerisi ağ açacağım.
Dur oğlum, olmaz öyle. Çınar, Çınar dur tamam mı? Ben bir bakıp geleceğim Mert, tamam mı? Ben bakıp geleceğim. Siz sakın kımıldamayın.
Dikkatli ol.
Sakın kımıldamayın, tamam mı?
Tamam.
Tamam, dikkatli olacağım ben. Çınar, Mert kardeşine dikkat et, tamam mı?
Hiç arkamda değilim.
Hayır, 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 hayır.
Gelirsin.
Siz burada saklanın, tamam mı? Sakın çıkmayın.
Ama sen kaçarsın.
Tamam mı? Beni kaçırmaz ya hırsız. Beni niye kaçırsın?
Ben, ben de onun üstüne atarım.
Tamam, ben hemen geliyorum, tamam mı? Siz sakın, siz sakın çıkmayın oradan. Hemen geliyorum. Bir bakayım. Bakayım, bakayım. Çocuklar sizin odanızda.
Ay Çınar ya Mert balon şişiriyor bu.
Ne?
Balon şişiriyor.
Ay.
Baksana.
Yok balon yok.
Ya balonu mu almaya gelmiş bu? Ne yapmış ya?
Anne.
Ya oğlum bu nasıl bir hırsız, değişik.
Bence ağaç.
Ay Çınar, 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 Çınar koltuğun arkasına. Ya oğlum ne yapıyorsun şaşkın seni. Kardeşini ağlattın.
Nasıl?
Allah oğlum. Çocuklar, çocuklar ne yapalım?
Anne ağatalım önce.
Oğlum saçmalama ya.
Anne sen de.
Kocaman bir adam ya. Kocaman bir hırsız.
Anne sanırsın bunu.
Yok canım dur ben bir bakayım. Ne yapsak acaba? Polisi arayalım tamam mı? Sen polisi ara, ben de bakıyorum şimdi tamam mı? Kovacağım onu tamam mı? Tamam mı? Geliyorum hemen. Bakayım neredeymiş, ne yapıyor?
Anne bana.
Ah, bu tarafa doğru geliyor. Ben mutfağa geçeyim bakayım.
Anne polis aradık.
Çocuklar ara, aradınız mı?
Polis aradık. Anne polis aradık.
Tamam ben şimdi mutfağa geçiyorum. Geleceğim tamam mı? Bekleyin siz beni, sakın çıkmayın. Buraya geleyim, belki beni burada görmez. Ah, eyvah çocuklar. Bakın gördünüz mü? Bu tarafa doğru geliyor. Ay ne yapıyor ya? Bir de gülüyor ya. Değişik değişik hareketler yapıyor. Ay ne yapsam acaba, o çocukların yanına gideyim ben en iyisi. Çınar gel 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 gel. Çınar ne yapıyorsun sen burada? Ne yapıyorsun? Onu mu vereceksin?
Hı hı.
Onu mu almaya gelmiş? Emin misin? Ay bu nereden geldi? Kapıyı nasıl açtı bu hırsız ya? Tamam Mert nerede? Gel içeri gidelim. Yürü. Kaç kaç. Allah nereye attı? Kaç kaç kaç. Mert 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 geliyor bu tarafa doğru. Mert bu tarafa doğru geliyor. Hey, Çınar bak bak bize doğru geliyor Çınar. Çınar bize Çınar Çınar bize doğru geliyor. Ne yapacağız? Bak. Hey, orada işte ne yapıyor? Ay düşecektim az daha. Baksana orada kapının orada bize doğru bakıyor. Bizi burada görür mü acaba? Görmez mi?
Anne görmez.
Görmez mi?
Hı hı.
Ama baksana ya ne yapıyor? Bir de elinde de balonu da vardı az önce biliyor musun? Balonu da şişiriyordu. Çok tuhaf değil mi? Ay baksana ya nasıl zorladı. Ne? Bizi mi almaya geldi? Ne yapacakmış bizi?
Anne, çiçeğin sesini almaya geldi.
Hii, nasıl ya? Bizi mi almaya geldi? Yok canım.
Hayır, çiçeğini almaya geldi.
Ay ne yapacağız şimdi?
Hayır, nerede masaya almaya geldi?
Ha, dur dur gidiyor, geri döndü. Dur geri döndü. Ben bir gidip şuraya bir bakayım.
Anne, çiçeğini
Dur dur geri döndü. Kapının orada. Ya yine balon şişiriyor bu şaşkın ya. Aa.
Anne ben de mi?
Gel gel Çınar. Çınar baksana. Koş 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 koş. Balon şişiriyor Çınar. Gel gel gel. Nereden bakıyorsun? Oradan bakamazsın. Gel buradan bak.
Anne ben bunu
Gel gel. Şuradan bak. Bak gördün.
Anne anne bunu çekim.
Evet hala balon şişiriyor ya. Ne yapacağız şimdi?
Ben de diyeceğim.
Hadi git yürü.
Sen de diyor.
Bana ne? Seni kaçırırsa? Ay kaçtı kaçtı. <laughs> Korktum. <laughs> Çınar.
Ne diyeceğim?
Çınar Mert nereye gitti? Ha!
Başıma dalmış.
Hırsız Mert'i mi almış? Eyvah ne yapacağız şimdi? Ben ona çıkma dedim. Niye çıktı acaba? Eyvah Mert gitti. Ne yapacağız?
Ana. Sizin bana sağlar.
Polisi mi arayalım?
Aha.
Hadi ara bakalım sen polisi.
Ne? Ne?
Telefonun yok evet. Nasıl arayacağız? Aa, Çın Mert bağırıyor. Mert bağırıyor koş. Koş. Aa, Mert'i bir yere mi kapattı acaba? Mert, Mert sen neredeydin? Mert niye ağlıyorsun? Hırsız gitti mi?
Anne.
Mert hırsız gitti mi?
Hayır.
Ha, seni mi bıraktı?
Ne Anne gitmedi.
Ay çocuğum. Gitmiş Çınar baksana. Mert nasıl ağlıyor arkamda. Hii, Mert çok mu korktun? Hayır oğlum gitti ya, ben duydum sesini. Ay Mert nasıl ağlıyor. Çınar gördün mü? Ay hadi sarıl abine. Sarıl abine hadi. Ay nasıl sarılıyor abisine. <laughs> Çınar yavaş. Çınar yavaş düşüreceksin ya. Şaşkınlar size.